Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma üzerimizdeki olumsuzlukları, uğursuzlukları ve gelebilecek olan bütün zararları kaldırmak için yapılacak olan bir çalışmadır. Boşluk bıraktığım yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı üzerinizde her zaman taşıyın. Bir bilgisayar çıktısı olarak alıp kısa sürede olumlu şeyler gelişecektir hayatınıza. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eğer ki kan rahatsızlıklarınız varsa bunların önünü geçmek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu yaptığım işlemin ekran görüntüsünü alıp, ekran görüntüsünü aldığınız kağıdın bilgisayar çıktısını alın ve evin etrafında toprağa gömün. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.